Avukat Süreyya Ağaoğlu. Eminim duymuşsunuzdur ismi. Süreyya Ağaoğlu Türkiye'nin ilk kadın avukatı. Ama bunun da ötesinde kadın hakları mücadelesinin öncüsü. Anadolu'da milli mücadele bütün hızıyla sürerken korkusuzca kürsüden milli mücadeleyi destekleyen dersler vermektedir. Ve Mustafa Kemal'e hayrandır. İnatçı, aklına koyduğunu yapan, kararlı bir kadın hakları savunucusu, keskin bir devrimci, cumhuriyetçi, değerlerine bağlı, milletine kendini adamış bir milliyetçi. Kendisinden, hayatından muhakkak surette ders almamız gereken bir abide.